Onların sevgiyi, onların yüzündeki sevgiyi.
Ankara Kitap Fuarı'nda yazarlar ve kitaplar da okurlarıyla buluştu. Bu yıl onuncusu düzenlenen fuarda yüz elliye yakın yayın evi kitaplarını sergiledi. Hafta sonunu fırsat bilen okurlar da fuara akın etti.
onuncu Ankara Kitap Fuarı Ato Congresium'da açıldı. Fuara Türkiye'nin birçok yerinden yayın evi ve sahaflar katıldı.
Binlerce kitap, yüzlerce yazar Ankara'da okurlarıyla buluştu. on yedi Ocak'a kadar devam edecek fuarda yüz elliye yakın yayın evi kitaplarını okurlarıyla buluşturacak. Kitabı aldınız mı?
Henüz alamadık. Eşim de var. E, ayrı ayrı dolaşıyoruz. O bakıyor. Muhtemelen o almıştır. Ben de alacağım.
Fuarda yazarlar okurlarıyla da bir araya geldi. Cepheden cepheye koşan iki Osmanlı subayının günlüklerini kaleme alan Sinan Onuş, Teşkilat-ı Mahsusa'dan Kurtuluş Savaşı'na Kızılca Kıyamet isimli kitabını okurları için imzaladı.
Bu materyali bulmam yaklaşık dört yıl ya da beş yıl öncesiydi. E, yazım aşaması da böylece başladı. Uzun süre Osmanlıca çalıştım e, ve günlükleri okudum. Bu kitabın şöyle bir özelliği var. E, kahramanlardan bir tanesi günlüğünü yazdıktan sonra Bursa'nın kurtuluşunun hemen ardından hayatını kaybediyor. O anlamda da günlükler üzerinde herhangi bir düzeltme yapamıyor. Düzeltme yapamadığı için de o an ne hissetmişse e, bunu yazıyor ve bu anlamda da çok sahici günlükler.
Tarih kitaplarının büyük ilgi gördüğü fuarda bir diğer dikkat çeken yazar da Karamanoğlu Atası Nuri Sofi kitabının yazarı Şerafettin Güç'tü.
Yani fuar muazzam bir ilgi var. Teşekkür ediyorum Ankaralılara.
Türk Halk